Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Goblin Kraliçe yolculuğunu oynayacağız. üç veya dört maç atmayı planlıyorum. Duruma göre bakacağız işte. Joel geldi karşımıza. Kupası benden yüksekmiş. Tamam. Arkadan bir Valkür'le çıkıp öyle bir atak kuracağım. Tam onlar vursun, sıkıntı değil. Tamam, şöyle goblinlerle durduralım onu. on seviye binicisi varmış zaten. Şöyle dev goblin atalım. Bir de üfürükçüyü atalım. Bu adamın niye her şeyi on bir seviye ya? Tamam, mızraklılar da ona vuruyor, çok iyi. Tamam, şöyle tomruk atalım. Alırız orayı büyük ihtimal ya. Aynen öyle, aldık orayı. Şöyle bir goblin kafesini atayım. Ondan sonra büyük kartlarla atak yaparız. Tamam, şöyle goblinler. Tamam, hepsini atlamadı bari. Bir tanesini bıraktı. on seviye şey bu arada kuleyi söktü resmen ya. Tam sıkıntı değil. Valkür'ü atarım şöyle. Vursun hatta, o da vursun. Şöyle şövalyeyi atalım. Onun arkasına dev goblin atalım. Bu, bu yaptığı çok büyük bir hataydı. Çünkü şimdi bunlar alanı işgal edecekler. Tamam, yok edeceğiz onu da orada. Tamam, şöyle goblin kafesi atalım. Biz zaten çoktan üç taşı söktük. İyi oldu bu da. otuz iki kupa aldık. Arkadaşın kupası zaten bizden yüksekti. Bir tane daha atalım. Raul geldi karşımıza. bin sekiz yüz kırk üç kupaymış. Şöyle şövalye atalım. Goblin kafesi. Tamam. Tomruğu yollayalım şöyle. dokuz iksir birikirse hemen. Bununla çıkmayacağım ama. Bir de ana kuleyi açıyormuşuz yanlışlıkla. Yok, tamam, açmadık. Bizim şeyde ana kuleye de vurdu. Pardon, ana kule diyorum. Yan kuleye vurdu. Tamam, Valkür'ü şöyle yollayacağız. Alırız onu orada. Şövalye tekrar döndü. Tam vursun, o vursun, sıkıntı değil. Zaten on seviyeymiş ya.
Tamam, şöyle dev goblini sallayalım. Hatta Dart Goblin de atayım ben. Şöyle bir şey yapalım. Okları şöyle yollayayım ben. Çok iksir harcadık ama en azından dev goblinimizin canı fazlaydı. Tam şöyle Valkür atalım yine.
Ah, green is great.
O üç tacı da söktük bunun hemen. Çok iyi oldu ya. Bundan da otuz kupa aldık. Güzel. Bakalım ne kadar olduk. bin sekiz yüz yetmiş bir. bin dokuz yüze falan kadar kasarız. Üçüncü maçı da atalım be. Hakan geldi karşımıza, Türk oyuncu. Tamam, klasik olarak Goblin kafesine atarak başlayalım. Hatta bir maç daha yapabilirim belki. Aga sen ne yapıyorsun? Şöyle Tomruğu atalım. Şimdilik bir atak başlatmayacağım. Bakalım onu durduracak mı? Şövalye atalım şöyle.
Yay.
Valkür. Ondan sonra Dev Goblin de atarız. Tamam, vursun, sıkıntı değil. Kaç seviyeymiş? on birmiş. Bir şey olmaz. Oo, benim şeyi öldürmedi bu arada. Güzel. Orayı çabuk alalım hemen. Benim Valkür'e bak ya. Kızım sen harikasın. Şöyle Tomruğu yolladık. Goblin kafesini yine yollayalım. Arkadan Şövalye, ondan sonra Valkür ve Dev Goblin'le çıkacağım.
Green is great.
Bunun, bunun adı neydi ya? Goblin lanetiydi değil mi? Evet. Şöyle normal goblinleri atalım bir de. En azından orada bir tehlike oluşturur yine en kötü. Tam şöyle Valkür atalım. Şöyle Dev Goblin'i yollayalım. Ondan sonra Dart Goblin'i yolladığımızda
<laughs> Off you pop.
Tamam, ana kulesini aldık yine bu arkadaşın da. üç maçtır üç taç çekiyoruz. Çok iyi. Kesin son maçı da kaybederiz bu yüzden. Bunda kaç altın veriyormuş ya? bin sekiz yüz sekiz altın veriyormuş. Gerçi bunu tamamlamış da olabiliriz. Evet, tamamladığımız için bu kadar veriyor. üç bin civarı verir diye tahmin ediyorum normalde. Bundan da bayağı ödüller verdi. Bakayım. Güzel, bunları verdi. Tamam. Bu herhalde yüksek bir sandık. Veya şu sandık. Bu herhalde. Neyse. bin dokuz yüz bir kupayız. Tamam, bir tane daha atalım. Risk yapalım. Yani risk alalım. Kesin bu maçı kaybederiz ama olsun. Kule seviyelerinden anlıyorum ki bu arkadaşa kaybedebiliriz. Sorun değil. En azından dört maç atmış oluruz. Videoda güzel olur. Dart Goblin'i atmayı düşünüyorum. Goblin kafesinde yakınlaşınca atarız diyecektim. Tamam, şimdi Goblin kafesini şimdi atalım. Şöyle normal goblinleri atalım. Eritelim onu hemen. Tamam, hadi okları da yollayalım. Tamamdır. on x on x Shroud. on x Shroud'muş arkadaşın adı.
Goes greeny.
Değişik bir isim. Arkadaşın seviyeleri de yüksek bu arada. Kart seviyeleri de kule seviyeleri de benden. Şövalyeyi atalım şöyle. Tamamdır. Dart Goblin'i artı Valkür'ü atalım. Goblin kafesi olmadan savunma yapacağız. Yanlış attık onu da, kahretsin ya. Tamam, şöyle normal goblinleri atalım bari de. En azından fazla hasar yemedik yine. Yani fazla hasar yemedik yine, ona seviniyorum da sağ kuleyi bayağı vermişiz bu arada. Yarısını almış. Tamam, şöyle yapalım, oklar atalım. Şöyle yapalım yine, şövalye atalım. Valkür'ü de atalım. Arkadaş bana çok büyük bir tehdit oluyor şu an. Tamam. Bu arada ses nasıl arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben yine videoyu izleyeceğim ama gerçi ben beğenmezsem siz nasıl beğeneceksiniz, o da var bir de.
Queenie goes greeny.
Şöyle Dart Goblin'i yakın tutayım ana kuleye.
Terror time.
Tamam, çok iyi. Şöyle tomruğu da atalım.
Şöyle Valkür'ü atalım. Şimdi çok güzel bir atağa çıkacağız. Arkadaşın sayesinde kart biriktirdik.
Green goblins are great.
Bir tane daha Dart Goblin atalım hatta. Ve şöyle okları da atalım. Ana kuleyi de açacağız yanlışlıkla. Yok, açmadık. İki tane orada Dart Goblin'im var. Çok iyi. Tamam, bir tanesi de hala şu sağ kulenin bir canı kaldı bu arada. Şövalye. Şuraya Tomruk. Bir tane Valkür.
Green is
Bu maçı almam lazım.
Tiny time.
Şöyle hayır hayır vurma sakın. Of be. Üç tacı da söktük. Sağ kuleyi de koruduk. Hiç kule vermedik. Bir canla koruduk ya kuleyi. O solda e, sağ kuledeki bir tane sol goblin vuruyor da. Soldaki goblin vuruyor da az da. Ondan da zor kurtuldum. Cidden şeydi ya, korkutucuydu açıkçası. Şöyle bakayım. Bunlar var. Arkadaşlar ben dediğim gibi çalışıyorum. O yüzden buradaki sezon e, şeylerine hani bu maçları atamıyorum. Atamadığım için de sezon ödüllerini alamıyorum maalesef. Ama e, iş yani işten vakit bulabildiğim kadar burada maç atmaya çalışıyorum. Onu da video çekiyorum zaten. Şurada beş tane ödül varmış. Ben bunları biriktireyim. Ondan sonra şeyde açarım. E, hesap kasma videosu yapacağım zaten. O zaman açarım. İşten vakit bulduğumca video çekiyorum arkadaşlar dediğim gibi. E, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.